Câ Arabi an Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anhu kal Câ Arabiyyun ila Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yetagâda deynen kâne aleyhi feştedde aleyhi. Bedevinin bir tanesi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den alacağını talep etmek için Allah Resulü'nün yanına geliyor. Alacağını talep ederken de aşırı ileri geri konuşuyor. Biraz hadsizce konuşuyor. قَالَ اُحَرِّجُ عَلَيْكَ اِلَّا قَضَيْتَنِ فَانْتَهَرَهُ أَصْحَابُهُ. Böyle yaptığı zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabesi de biraz öfkeleniyor, gadaplanıyor yani. فَقَالُوا وَيْحَكَ تَدْرِي بِمَنْ تُكَلِّمَ. Yani sen kimle konuştuğunun farkında mısın diye sahabeler söylüyor. فَقَالَ اِنِّي أَطْلُبُ حَقِّي. O adam diyor ki ben diyor sadece hakkımı istiyorum. فَقَالَ sallallahu aleyhi ve sellem هَلَّا مَا صَاحِبِ الْحَقِّ كُنْتُمْ. Öyleyse diyor sizler ne yapın? Hak sahibinin yanında olmanız gerekir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabesine öyle diyor. فَقَالَ لَهَا ثُمَّ أَرْسَلَ اِلَى Havle binti Kays. Havle binti Kays'e birini gönderiyor. فَقَالَ لَهَا اِنْ كَانَ عِنْدَ اللّٰهِ تَمْرٌ فَأَقْرِضِينَا حَتَّى يَأْتِيَنَا تَمْرٌ فَنَقْضِيَكِ. فَقَالَتْ نَعَمْ بِأَبِي أَنْتَ وَأُمِّي يَا رَسُولَ اللّٰهِ. فَأَقْرَضَتْهُ فَقَضَى الْأَعْرَابِيُّ وَأَطْعَمَهُ. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Havle binti Kays'e diyor ki yanında hurma varsa bize versin. Biz de geldiği zaman kendisine veririz. O da Havle binti Kays da anam babam sana feda olsun ya Resulallah deyip hurmayı gönderiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o Arabinin borcunu ödüyor, üzerine yemek de yediriyor. فَقَالَ اَوْفَيْتَ اَوْفَ اللّٰهُ لَكَ. O borç diyor ki sen diyor borcunu tam ödedin. Allah da diyor sana ihsanda bulunsun. Bedevi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle diyor. Fekale Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Ulaike hiyarun nas innehu la kuddiset emetun la ye'huzu daifu hakkaha gayre muta'ta'in. İşte diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, işte bunlar insanların hayırlılarıdır ya. Hayırlılarıdır. Şüphesiz ki içerinde alacaklısını rahatsız etmek için zayıfın hakkını alamayan bir topluluğu Allah yüceltmez. Eğer zayıfların hakkı yeniyorsa Allahu Teala o topluluğu diyor ne yapmaz? Yüceltmez.